Gelsin.
Belediyemizin mülkiyeti altında bulunan Turgutreis Mahallesi, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı No 2A 1 adresinde yer alan restoran niteliğinde taşınmaz 14 Ocak 2025 ve 2025'e 250 sayılı Encümen kararına göre 5 yıl süreyle 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 45. maddesi gereğince kiralama ihalesine çıkılmış olup taşınmazın kiralama ihalesine katılım olmadığından ihale iptal edilmiştir. İkinci madde.
Buna gerek yok şimdi. Saati gelince.
İkinci dosyanın saati 11.30 mu? Tamam.
11.30'da var. Şey
Bu.